Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Başlıktan da anladığınız üzere bugün size Slovakya hakkında bilgiler vereceğim. Yaklaşık altı ay olacak buraya geleli. O yüzden size deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. Özellikle öğrenci olarak gelecek arkadaşlar için, çünkü çok bilgilendirici video yoktu burası ile ilgili. Aslına bakarsanız hiç yoktu. Ben ilk Erasmus'u kazandığımda ve araştırdığımda bulamadım. Şimdi size genel olarak bilgiler vereceğim. Bu arada <laughs> kahvemi de yudumlayacağım. Hava şansa bugün çok güzel. Slovakya normalde hep soğuktur. Bugün güzel dediğim bu arada yedi derece hava. Ama artık burada bizim için güzel. Bu kupada iki bin on yediden beri benimle birlikte, birlikte Anıtkabir'den almıştım bunu arkadaşlar. Şimdi e, genel olarak Slovakya çok küçük bir ülke arkadaşlar. Doğu Avrupa'da yer alıyor. Ee, yaklaşık nüfusu beş buçuk altı milyon kadar olması lazım. Ve e, başkentinde yani Bratislava'da bile e, beş yüz bin altı yüz bin falan bir nüfus var. Çok yoğun değil. Genel olarak zaten insanlar hep köy gibi küçük kasabalarda yaşıyorlar. Ben e, Banska Bystrica'da e, Erasmus'umu yapıyorum. Şu anda orada yaşıyorum. Burası tam Slovakya'nın ortasında yer alıyor. En büyük üçüncü şehri bu arada. yüz bin kadar bir nüfusu var. İlki Bratislava, ikincisi Košice, üçüncüsü burası oluyor. Genel olarak arkadaşlar yaşanabilecek, doğası güzel. Zaten ilk geldiğinizde böyle bir nefes aldığınızda oksijen şey olur ya, bolluğu olur ya, o şekilde hissediyorsunuz böyle. Gerçekten güzel. Yaşam standartları diğer Avrupa ülkelerine göre aşırı yüksek değil. Yani sonuçta Avrupa ülkelerine göre, Schengen bölgesine göre oldukça düşük ama bize göre yine iyi yaşıyorlar diyebilirim arkadaşlar. Şimdi ilk başta ulaşımla başlayacağım. Ulaşım e, Slovakya'da ucuz arkadaşlar. Yani normal otobüsü kullandığınızda bir euro ödüyorsunuz her binişiniz için. Tabii ki e, hani bir durak bile gitseniz bir euro ödüyorsunuz ya da son durağa kadar gidin. E, ama öğrenci olarak gelecek olan arkadaşlar için bu videonun ana amacı zaten o. Tabii ki herkes izleyip bilgi sahibi olabilir ama ana amacı öğrencilere bilgi vermek. Arkadaşlar buraya geldiğinizde mutlaka I S I C kartınızı çıkartın. Öğrenci olarak geldiğinizde. Çünkü birkaç kişi bana sordu. yirmi beş euro bir ücreti var. Tabii ki biraz pahalı. Ama bunu mutlaka çıkartın çünkü onun içine para yüklüyorsunuz ve otuz sente düşüyor ödediğiniz para. Ve mesela bir otobüsten indin, diğerine bindin, aktarma yaptın, on sent ödüyorsun, otuz sent bile ödemiyorsun. O yüzden bunu mutlaka çıkarın. Artı e, Bu kart size şu şekilde yarayacak. Bununla gidiyorsunuz tren istasyonuna, kaldığınız bölgenin tren istasyonuna, ana tren istasyonuna. Bununla bir başvuru yapıyorsunuz ve size şey veriyorlar, ücretsiz kullanım kartı veriyorlar tren için. Slovakya'da şöyle arkadaşlar, zaten bütün ülke genelinde tren çok popüler, tren çok kullanılıyor. Ve e, bu trenler öğrencilere ücretsiz. yirmi altı yaşına kadar. Ben yirmi dört yaşındayım, ben de ücretsiz kullanıyorum. E, ama öğrenci olmanız şart. Yani o yüzden o I S I C kartı mutlaka çıkartın. E, onun dışında zorlukları var. Açıkçası ulaşım çok kolay değil. Ya dediğim gibi genel olarak tren tercih ediliyor. Ama otobüsler falan da var. Ama ulaşım zor açıkçası. Çünkü mesela akşam dokuzda hayat bitiyor burada. Mesela Bratislava'dan buraya dönmek istiyorsanız son tren e, yanlış hatırlamıyorsam altı olması lazım. altıda. E, buraya geliş zaten dört saat sürüyor. onda falan buraya varıyorsunuz. Košice'ye gittiğinizi siz düşünün. Yani ulaşım e, tamam ücretsiz ama zor. Tabii Slovakya'nın neresine gideceğinize bağlı. Mesela Bratislava'da okuyacaksanız gayet rahat. E, yani sonuçta başkent ve Viyana'ya çok yakın bir saat mesafede. Mesela oradan Avrupa'nın her yerine uçabilirsiniz. Bratislava'dan çok fazla bir uçuş yok ama Viyana'dan her yere uçabilirsiniz. Taksi fiyatları ucuz. Ama burada şöyle bir sistem var. Tabii ki normal taksiler de var. Ama hiç denk gelemiyorsunuz onlara. Ya ben ilk geldiğim geceyi hatırlıyorum. elli kere el ettim. Ee, hiçbiri durmadı. Çünkü genel olarak Bolt uygulaması üzerinden çalışıyor hepsi. Yani Bolt üzerinden e, çağırmanız gerekiyor. Buraya geliyorsanız mutlaka Bolt'u indirin derim. Ee, onun dışında yani şöyle söyleyeyim. Mesela iki üç kilometrelik yerler ortalama üç buçuk dört euroya falan denk geliyor. Tabii uyguna da bulabilirsiniz. Ee, biz mesela bineceğimiz zaman genelde iki üç kişi olduğumuz için kişi başı bir euroya falan denk geliyor. O yüzden bayağı uygun diyebilirim. Sadece gece kulübünden falan çıktıysanız akşam o saatlerde üç dört katı daha pahalıya oluyor. Onun dışında uygun diyebilirim. Fiyatlara geçecek olursak, şimdi yaşam kalitesi dediğim gibi Avrupa'nın diğer kısımlarına kıyasla düşük ama Türkiye'ye göre bence benim gözlemime göre yüksek. Şimdi market fiyatlarıyla başlayacak olursak arkadaşlar, tabii ki birçok market var ee, ama öğrenci olarak ve en uygununu olduğunu düşündüğüm için e, biz Lidl'ı hep tercih ediyorduk. E, Lidl'da genel olarak her şey ucuz. Yani özellikle burada Slovakya'da peynir ve süt ürünleri aşırı ucuz. Çünkü çok fazla e, kullanıyorlar. Ama mesela kuzu eti bulamazsınız. Kuzu eti zor bulunuyor. Yani kuzu yemiyorlar. Ee, ama işte etin, etinden değil de sütünden hepsinin e, faydalanıyorlar. Tabii ki genel tüketim domuz ağırlıklı ama et ürünleri de var. Ve gayet de güzel, gayet de kaliteli. Onunla ilgili de shorts videolarım vardı, kanala bakabilirsiniz. Genel olarak ucuz. Peynir çeşitleri bayağı ucuz.
E, Gouda peyniri falan Türkiye'ye göre bayağı ucuz. E, yani ortalama şöyle söyleyeyim. Mesela dört yüz gramlık bir peyniri e, iki buçuk euroya falan alabiliyorsunuz. Hatta indirimdeyse iki euroya bile alabilirsiniz. E, bayağı güzel bir market fiyatları var burada. Onun dışında e, mesela yarım kilo kıyma dört euro civarında. dört, dört yirmi beş. İşte bazen indirime giriyor dediğim gibi. E, o şekilde şey yapabilirsiniz, alabilirsiniz. Alkol fiyatları ucuz. Şimdi arkadaşlar İtalya'ya gittim, Barcelona'ya gittim, e, ne bileyim, e, Almanya'ya gittim, Amsterdam'a gittim. Alkol fiyatları bence Slovakya'da bayağı ucuz. Yani şöyle söyleyeyim, mesela biralar elli sentten başlıyor. elli sentle bir euro arasında. Bazıları bir buçuk, e, olabiliyor. bir buçuk değil de bir yirmi falan olabiliyor. Ama genel olarak hani elli sente, kırk sente, e, bira bulabiliyorsunuz marketlerde. E, onun dışındaki alkol çeşitleri vodka. Vodka bayağı ucuz burada. Yani şöyle söyleyeyim, bir paket sigara altı euro arkadaşlar. Aynı fiyata altı euroya, e, ellilik vodka zaten alabiliyorsunuz. Artı böyle indirime falan girdiyse yetmişlik vodka alabiliyorsunuz. Böyle bir fiyatlandırma var burada. Ve sigara altı euro, yarım kilo kıyma dört euro. Hani enteresan bir orantı. Ee, elektronik arkadaşlar, yani tam ucuz diyemeyeceğim ama uygun diyebilirim. Ee, mesela saç kurutma makinesi falan ben buraya getirdim ama bir ara az daha bozuluyordu. Bir baktım fiyatlarına. Hani on euro civarlarında güzel, on on beş euroya güzel saç kurutmaları alabiliyorsunuz. Ee, keza bu su ısıtıcısı, kettle'lar, e, bayağı uygun. Yani beş euroyu bile gördüm. Onun dışında, e, telefonlar falan o kadar uygun değil açıkçası. Yani benim şu anda kullandığım telefonum, e, iPhone on beş Pro Max, e, bin altı yüz euro civarı bir şeydi burada en son baktığımda. Tabii fiyatlar değişmiş olabilir. Onun dışında giyim arkadaşlar, giyim uygun. Yani bakın mesela görüyorsunuz, bu üstümdekini ben buradan aldım, bu siviti. Ve bunu ben yedi euroya aldım arkadaşlar. Takko'dan aldım. Ee, bayağı uygun bazı şeyler. Ama, e, çok kaliteli değil açıkçası. Tamam, bu şansıma bu güzel çıktı. Bu kaliteli bir, e, sivit. Ama çoğu şeyim ilk yıkamadan sonra çekti. Bazıları böyle hemen leke tutmaya başladı falan. Ee, yani çok da giyime burada odaklanmayın derim. Ha, böyle H and M'den falan alırsınız yine. O şekilde olabilir. Ee, ama, e, buranın kendi markaları biraz bir tık dandik. Hatta burada Humana diye bir marka var. İkinci el mağazası diyeyim. Ee, oradan gidip alıyorlar böyle genelde. İkinci el değiş tokuşu yapıyorlar.
Ama orada da güzel şeyler bulabilirsiniz. Ben bir, bir kere bir gezmiştim, bir şey almadım ama güzel şeyler vardı açıkçası. Eğlence hayatı arkadaşlar. Eğlence hayatı güzel. Yani özellikle erkek izleyiciler için söyleyeceğim tabii bunu, hani yanlış anlaşılmasın. Doğu Avrupa'nın ya da Avrupa'nın bilmiyorum ama bence en güzel e, kızları burada. Ayrıyetten eğlence için çok fazla mekan var. Mesela bizim bulunduğumuz bu şehirde Banska Bystrica'da Ministry of Fun diye bir yer var. Doğu Avrupa'nın en büyük gece kulübü diyorlar ki gayet de büyük. Hani İstanbul'a kıyasla küçük tabii ki ama e, gayet de büyük. E, güzel partiler oluyor, güzel şeyler oluyor ve e, içecekler şeyler çok pahalı değil içeride. Mesela bira fiyatları tabii orada bir tık daha pahalı. iki seksen, iki doksan, üç euroya falan çıkıyor. Ama herhangi bir normal parti mekanına gittiğinizde işte iki, iki buçuk arası değişiyor. Onun dışında şartlar aynı şekilde değişiyor. Çok aşırı pahalı değil yani bence. Öğrenci kısmına biraz daha odaklanacak olursak e, yurt sisteminden bahsedeyim arkadaşlar. Yurtlar uygun. Yani ben arkadaşımla konuşmuştum. E, Çek Cumhuriyeti'nde kalıyordu. üç yüz euro falan veriyormuş aylık yurda. Biz burada aylık yetmiş euro veriyoruz. Tabii üniversiteden üniversiteye de değişiklik gösterebilir ama e, geneli uygun diyebiliyorum ben. Biz burada yetmiş euro veriyoruz aylığına ve e, bir önceki videolarımdan birinde e, çekmiştim. Oda turu ve yurt sistemini az çok anlatmıştım. Ona da bakabilirsiniz. Yani bir üç kişilik oda var, bir de tek kişilik oda var. Bunlar bir daire gibi düşünün. İçinde banyosu, tuvaleti var. Ve her katta bundan dört tane var. E, ve bir tane de ortak mutfak alanımız bulunuyor. Yani yaşam alanı olarak gayet ideal diyebilirim. Yani Türkiye'de de yurtta kalmış birisi olarak, altı kişi kıç kadar odada yaşamış birisi olarak e, burası yani cennet diyebilirim size. E, Abartmış olmam. Dersler bence yani benim bölümüme göre bir tık daha hafif, aşırı ders yoğunluğu yok. Ama sistem şu şekilde, size hızlı bir şekilde öğretip sizin çalışmanızı bekliyorlar. Kendi çabanızı göstermenizi bekliyorlar. Yani bizim Türkiye'deki gibi mesela ben Türkiye'de iki saat gördüğüm bir dersi burada kırk dakika görüyorum. Geri kalanı da benim çalışmam gerekiyor. Ee, tabii her üniversite için aynı mıdır onu yine bilemeyeceğim. Ee, en azından benim okuduğum Mateja Bela Üniversitesi için söyleyebilirim bunu. Ee, not sistemleri farklı tabii ki. Her hocanın farklı sistemi oluyor. Yani benim mesela bir hocadan iki farklı dersim var. İki dersin de sistemi farklı. Birinde iki tane sınava giriyorsun, birinde dört tane sınava giriyorsun. Bu dört sınavın iki tanesi sözlü sınav falan. Tabii bölümden bölüme de değişiklik gösteriyor. Ben İngiliz Dili ve Edebiyat okuduğum için bir tık daha zordu açıkçası. Diğer arkadaşlarıma bayağı puan verip geçirdiler yani. Siyaset falan okuyanlara yüz yüz verip falan geçirdiler yani. Yurtta çamaşır yıkama sistemi çok saçma arkadaşlar.
Yani ben hatırlıyorum Türkiye'de bizim blokta yedi sekiz tane makine vardı. yedi sekiz tane de kurutma makinesi vardı. Burada altı blok için iki tane makine var ve ücretli. Ücretsiz değil. Ee, ve üç sistem var. otuz, kırk ve elli derece olarak. otuz derece dört euro, kırk derece beş euro, elli derece altı euro arkadaşlar. Yıkama için. Artı deterjanınızı falan tabii ki siz almanız gerekiyor. Deterjan fiyatları da bir tık, sıvı deterjanlar pahalı diyebilirim açıkçası. Ee, ve makine yirmi beş dakika yıkıyor. Çok temizlemiyor bence. Ama işte mecbursunuz. Artı kurutma makinesi de minimum iki euro ile çalışıyor. Ee, o da on iki dakikadan başlıyor. Yani biz mesela yirmi dört dakika attığımız da oluyordu. Ona rağmen kurutmuyor açıkçası. Ee, biraz kötü. Ha, bunun nedeni de şu olabilir. Burada mesela Perşembe gününden sonra, Cuma günü dersler yok arkadaşlar. Ee, Perşembe gününden sonra bütün Slovaklar evlerine dağılıyor. Kendi kasabalarına dağılıyor. O yüzden yurtta çok kalan olmuyor. Hep genel yabancı ve, e, Ukraynalı öğrenciler kalıyor genelde. O yüzden çok kullanan olmuyor. Hafta sonu yıkamak rahat olabiliyor açıkçası. Bu şekilde bilgi verebilirim. Evet arkadaşlar, genel olarak bahsedeceğim şeyler bunlardı. Biraz uzun bir video oldu. Böyle sabit video çekmeyi normalde hiç sevmem. Ee, ama mecburiyetten <laughs> diyelim. Hem de böyle bir bilgilendirici video yapmak istedim. Umarım bilgilendirmişimdir. Ee, önceki videolardan bana çok yazan oldu. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. İşte, e, iyi ki çekmişsin bu videoyu, kimse çekmemiş gibisinden. Çok sağ olun arkadaşlar. Ben böyle yardımcı oldukça çok mutlu oluyorum. Çünkü ben de aynı yoldan geçtim. Ama hiç böyle bir video göremedim, bulamadım. Bilgilendirici bir şey bulamadım. Ee, o yüzden e, mutluyum. Bu videoyu yaptığım için mutluyum. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Vereceğim bilgiler bu kadar. Yani hat-, en azından şu anlık hatırlayabildiklerim bu kadar. Onun dışında, e, bir sorunuz olursa, kafanıza takılan şeyler olursa bana Instagram'dan yazabilirsiniz ki çok fazla insan yazdı. Çok teşekkür ediyorum ilginiz için. Instagram hesabım da bir yerlerde çıkmıştır. Yoksa da açıklamada, e, vardır arkadaşlar. Oradan bana yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.